Selam arkadaşlar. Çok ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımı izleyenlerin %97.4'ü gördüğünüz gibi kanalıma abone olmuyor. Gerçekten çok emek veriyorum. Çok kısa vaktinizi ayırıp kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi lafı uzatmadan videomuza geçelim.
C'ye doğru çok daha yakınlar. Ulti küresi hemen Jingg'e aldırılıyor. Ve Something tek başına geldi. Bu arada tareti aldı mı aldı. Son anda almış. Oyunu A'ya doğru çevirecekler. C'den de şimdi döndü hızlıca. Something. Site içerisinde iki savunma var. Ağaç tarafında Demon1. Ethan site içerisinde. Bu arada gelen güzel bir paranoya var ama flash yardımı ama f0rsakeN nasıl kaçırdı onu? Demon1 da bu arada mindfreak'i yakalamış. Demon1 hala elinde silah var ama artık Davai Jinggg skorlarıyla birlikte avantaj. Fakat C0M roundda bir saniye nefes alınamadı.
Evet ve 20 canla kaldı C0M, kapıyı açacak. Bir fake yaratıyor ama burayı çabuk kontrol edecektir. Jinggg ve Jingg'i yakaladı Boostio arkadan gelip sonrasında bayağı zorlandı Davai'yi yakalamakta.
Uf!
Bir mermilik canı vardı, döndü, headshot attı Davai rakibine. Ve C'deki Orb'la birlikte sağlanılacak muhtemelen. Ve jawgemo durumun farkında, burada agresif bir oyun dönebilir. 3 kişiler, gelen yeteneklerden sonra jawgemo kaçmaya çalışıyor.
<laughs> İnanılmaz.
İçeride bir tane kaplan var. İyi kurtuldu buradan ama Jinggg de ultiyle dalacak içeriye, yakına kullandığı ultiyle kimseyi yakalayamasa da Judge'da iyi mesafe kat etti ve yakınındaki rakibini düşürdü.
Oo, boşa gitti.
Arkadaşlar hayatta kalabilecekler mi? Ethan 2 vururken yine 2 kill'le Jinggg yanıt verdi ve Something de arada bir tane skor çıkarmıştı. Paper Rex bonus safhası dediğimiz roundda şu anda harika işler çıkartıyor ve C site'ın kontrolü onlarda.
Evet, C0M bu arada inanılmaz uzaklarda. Yalnız Boostio iyi bir timing yapabilir çünkü bir oyuncu spawn'u pushladı. Kuran oyuncuyu yakaladı. Mindfreak bulundu. Şimdi 2 vs 2 pozisyonda. Taret yalnız çok iyi olmamış olabilir orada. Alamotu da var hala Boostio'nun kullanabileceği. C0M'un main'den yürümesini bekliyor. Eğer C0M main'den rahatlıkla yürür, f0rsakeN'ı vurursa, ama f0rsakeN son anda fark etti. Şimdi side tarafında f0rsakeN sıkışmak durumunda kalabilir. Yerden bir silah değişikliği. C0M yürüdü geldi. Backside'da bir tane mermi sıktı. Boostio oraya doğru yürüyecek. Smoke çıkışında. Boostio kill'i aldı. Jingg'in de yeri belli oldu böylece. Renk teseli attığı yerden ve Jinggg çok erken hareket etti.
Yani bir düelloyu erken kabul etmek istedi.
Ya burada imhaya ilk oturulduğunda atsa bile renk tesellisini round'u kazandırabilirdi.
C arkasında başlayan isim mindfreak. A'da da şu anda Something. Operatörle belki bir skor bulabilir.
Oo.
Ve Ethan oldukça açıkta Jinggg'e 70 canlık bir hasar verdi ama burada sadece Jinggg yok.
Ya jawgemo yine Judge yüzünden fight'e <laughs> giremiyor.
Çok ilginç.
Yani bu ısrar bazen cidden bence zorluyor biraz takımı.
Çünkü hani Lotus da gerçekten judge olarak çok zor bir harita.
Yardımda bulunamıyorsun.
Yani iyice site'ın içerisinde fight bulabilmen lazım. Onun dışındaki her pozisyonda deaktifsin.
Uzun mesafeler var. A'da işte Meydan gibi, C-Long gibi.
Evet.
Ve şimdi C0M içeriye doğru yetenekler gelmeden önce hamle yapmak istedi ama yakalandı ve jawgemo f0rsakeN'ı bulmuş. Atılan Raze yetenekleri sonrasında Link'i şimdi almaya çalışacaklar fakat Something operatörle oldukça rahat. Ve bu round Paper Rex tarafından kazanılmak üzere sanki. Jinggg'in skoru tek başına bıraktı Demon One'a. Yakın bile değil Demon One buraya.
Kazanabileceği burada. Estavuzu böyle bir eco round'da tercih etmemiş. Site'e gelen renk tesirinden hemen geri kaçmak durumunda kaldı. Bayağı da hasar almış zaten. Can tazeleme geliyor bu arada Ethan'dan. İlginç bu round için.
Evet, Ethan 11 canla kaldı ve Jinggg bu bombadan minimal bir etki alıyor sadece.
Nasıl yani?
Something Killjoy ultisi geldi. Beraberinde Ethan'ın iz sürenleri de galiba kullanılacak. Something buradan çıkabilir mi? Son anda döndü köşeyi. Davai yakında ve site'da kalan isim ise Jinggg. Flash'tan ötürü yeri belli oldu Jinggg'in ve yakalanmak üzere yerden bir tane daha rifle alacaklar. Şimdi Something fight'ları kazandı ve devam edecekler.
Oh!
Boostio 2 vurdu. Aksiyonlar kimin lehine kalacak derken f0rsakeN'ı da yakaladı.
Oh!
Boostio Ace attı ve bu roundu EG'ye getirdi.
<laughs> Bakışa bakar mısın Boostio'nun?
Boostio
<laughs> Ben neymişim ya <laughs> diye.
yerden aldığı silahla yaptı bunu.
Ya şakayla karışık bir bakış atıyor etrafına. Kendi inanamadı. Yani ben Tecit'i inanılmaz gereksiz bir ulti olarak düşündüm burada Eco Round'da. Ama burada ilk kill'i alıyor tamam. Ama sonrasında Kuma pikleyişi 2 kill dönüyor. Ama tabii 3 oyuncunun da yaklaşık olarak aynı düzlemde olması Boostio'nun işini çok kolaylaştırmış.
Tabii Tokyo'da
Guys, what a... Oh my god!
<laughs> yani Raze ultisi çok güçlü bu ortada. f0rsakeN'ın ultisi uzun zamandır duruyor. Kullanılmıyor. Ve sanki artık kullanılma zamanı geldi.
Of!
Harika zıpladı Something Ethan.
Anlayamadı bile.
Bir an olsun şüphe bile etmedi bundan.
Yani sıçramayı duyunca sağa sola zıplamaya başladı. Belki bıçaklar gelmez diye ama. Bu arada f0rsakeN da yürüyen Boostio'yu buluyor. İşte Yagyo kaynağı f0rsakeN tarafından çok kuvvetli burada. Kullanılır kullanılmaz A kontrolü de kaybettiler. Arkadan gelecek bir jawgemo var. Jawgemo'nun bir kile ultisi de geliyor. Eğer o biraz bir şeyler çıkarabilirse ki çok ezber bir yerde mindfreak var. İlk bakılacak yer. Ki silahın ucunu gördü. Ultisi geldi jawgemo'nun. Şimdi 3'e 4 pozisyonda retake başlayacak.
Bu fark yaratabilir. Ama biraz da bilgi lazım.
Kapı da kırık değil.
Site'ın içinde daha çok şu anda Paper Rex oyuncuları jawgemo'dan güzel bir bomba ağaçtan uzaklaştırmaya çalışıyor rakibini ve yetenekler kullanılacak.
Heaven'a çıkıyorlar.
Viper'ın bir tane asisti var Demon. Önden gitmesini bekliyor jawgemo'nun. Raze ultisi boşa gitti şu anda Paper Rex için. jawgemo yakaladı Jinggg'i. Ama sadece o kaldı roundda ve sonrasında takası alındı. jawgemo ultiyle kill çıkartırken iki arkadaşı da düşüyor.
Paper Rex. Bu oyun tarzını Paper Rex kullanamazsa daha da felaket.
Ve şu an jawgemo açıldı. Hemen yakında f0rsakeN. Yine ilk düşen oyuncu f0rsakeN oldu. Çift smoke oynadıkları için hani smoke oyuncusunu kaybetmek ekstra bir üzüntü vermiyor belki ama Something eliyle koymuş gibi buldu.
Hop. Bir de Viper yine. Oh!
Bu da Something'in sürprizi. 4 ve 4 yalanlar ardına yalanlar.
Yalanlar rüzgarı. <laughs>
<laughs> Brezilya dizisi oldu.
Burada Boostio hala spam merdivenlerine sahip. Oraya kimsenin gelmediğini biliyor.
Spike planted.
Mindfreak'ten bir smoke kullanıldı ve Boostio'dan Tecit inanılmaz kuvveti çok derinden attı. Ve üzerine bir de Yagyo kaynağı kullanıldı.
Bu stüdyoyu beklemezler.
Yalnız oraya doğru bu arada kırıldı. Oraya bir reis neydi geldi? Renk tesirli Boostio Something'i bulmuş. Mindfreak'in pozisyonu belli. Çok ciddi hasar aldı. jawgemo uçarak geldi site'a. Spray transfer denemesi. Şimdi infosu alındı Davay'ın. Davay birebir de Demon One'la beraber Mindfreak'i bıraktı.
Ne oluyor şu an haritada ya?
Yalnız ulti açılacak birazdan. Demon One bir fake attı yalnız.
Kapıyı duymadım. Aa, şimdi duymuş olması lazım.
Evet, duymadı. Çünkü Yagyo kaynağı vardı. Yalnız zamanı yok, Demon One üzerine gidecek. Kill aldı ama çözmeye zaman kalmayacak imha için ve
Süre yok. Ve Davay C'ye kadar geldi. Orb'u aldı. İz sürenlere sahip. Something dash'ini kullandı. Herhangi bir hani ulti kullanımı yapmadan C'yi ele geçirebilirler.
I've got your trail.
Com'un smoke çok önemli. Ethan da durumun farkında. Forsaken'ın nerede olduğunu tespit etti ve o plat alınmadan önce kill'i bulabilirdi belki Com. Ama elinden kurtuluyor Davay.
evet, bu kapıdan çıkamayacaklar bu arada. Kapıyı da bekliyor çünkü kuma kadar çekildiler. Joygon'un ultisi var. Bu biraz fark yaratabilir. Eğer kuma doğru çıkabilirse birden fazla kill alabilir gibi kapıyı bir kez daha açacak. Orada jawgemo hemen site'ı temizleyerek çıktı. Yalnız çok fazla yaklaşamadı. Şimdi Ethan fark etti ama Forsaken'a karşı muazzam bir fight kazanıyor.
O
Elinden çıkaramadı ultiyi. Jinggg şimdi içeri girmeye çalışacak. Boostio full'e gidiyor ve imhalıyor.
nasıl o kill gelmedi anlamamakla birlikte nasıl imha geldi bunu da kolay kolay anlayamıyorum.
Ya C'nin önünde Alverler
İnanılmaz. jawgemo geldi ve Something'i çıkışta yakaladı. Açılışı bu sefer
olduğu infosuna sahipler. Jinggg de oradan çıkmaya çalışacak. Bu arada f0rsakeN çok iyi bir timing yapmış olabilir. Gördü galiba Demon One'ı. Ama Demon One bir mermi benim için yeterli diyor.
yine temiz, yine keskin. Demon One Guardian'ı mest etmeye devam ediyor bizi ve C'den ayrılıp A'ya geldi kalan oyuncular. Davay yanıtını verdi Demon One'a ve A site'ın içerisinde şu an kimse yok. Davay Kapıyı açtı ve ağaçtan girebilirler site'a.
Renk tesirisi var jawgemo'nun.
jawgemo yakın buraya, Ethan yakın. Dibinde kimsenin olmadığını öğrendi site'ın. C0M bu kapıyı ne zaman kıracak? Bu da önemli. Hemen dibinde de mindfreak var kapının ve bombadan ötürü plant aldırmadılar. jawgemo ağacından Jinggg'i yakaladı arka bir vuruşla. Ve site'ın içerisinde Davai fake verirken jawgemo yaklaştı.
Özgüvene bakar mısın?
Zaten destek yok. Mindfreak bu desteği veremedi ve jawgemo!
Of!
Tekle açılan round tekle kapatıldı.
Ama tabii EG burayı vermedi. Önemli haber bu ve döndüler gittiler arkalarına bakmadan.
Ya, vermedi ama 3 kişi olduğunu belli etti en az. Çok da fazla utility harcadılar. Paper Rex de bunun farkında olduğu için şu an A'yı hızlandırıyor ve something orb mu yok zaten dedi. Geldi A'dakini aldı. Ulti ile içeri girmeye çalışacak. Gördü rakibin arka bir vuruş Something'den. Site'ın içerisinde şu anda büyük bir kalabalık var. Demon One ne kadar dayanabilecek? Buraya kadar Demon One'dan. jawgemo'nun toparlaması lazım. Hayır, toparlayamadı. Ethan yardıma gelen bir diğer oyuncu o kaptanı kullanırken kırıldı şimdi. 2 ve 2 ve arkada bir oyuncu var.
Üstüne gidiyorlar.
Sars geldikten sonra Ethan'ı yakaladılar ve Boostio nasıl reaksiyon verecek clutch anında? Arkadan geldi, az çok tahmin edilebilir. Ve ters açıyı bulursa Boostio buradan kârlı çıkabilir ama f0rsakeN'ın gözünden kaçmadı.
Yardıma geldi B'ye doğru. Oyun B'de bitecek gibi görünüyor. Buraya doğru kaptan çıktı. Hemen Dash ile birlikte site'e giriş Something'den. Oradan Heaven kontrolüne gidiyor. Sesleri duydu yalnız. Something tüm site'ı gezdi. Rakibini bulamadı ama henüz. Yalnız oh.
Ama jawgemo içeride. Aa, Boombot görmedi onu ama Something gördü. Boombot yoksa Something var.
İki vurdu.
Ve Ethan geldi, takas aldı. Sanki geç bir takas. İki vurdu çünkü Something. Şu an
Yagyo sonrası oyun C'de bitecek ama Yagyo biraz daha şelaleyi engelleyen bir Yagyo spawn'la birlikte. Yalnız buradan yürüdü geldi Ethan. Ve smoke atıldığını fark etti. Ethan 2 vurdu. Toplamda 3 vurdu. Jinggg orada hala ultiyle beraber kill çıkarıyor ve son kalan Demon One olacak. Oraya doğru gelen iz sürenler kapı içerisinden Demon One çıkabilecek mi? Kapı üzerine kapatacak.
sığmadı.
Tekrar
<laughs> Çıkmaması hayırlı olmuş olabilir.
bir kez daha bekledi. Bu arada smoke'lar da bırakıyor. Yıldızlarıyla beraber sağda yakında Jinggg. Bu buraya nasıl girecekler?
Neredeyse 4 kişiyle burada Something dash'i kullandığında hala açıktaydı ama köşeyi döndü son anda ve Jinggg kapının hemen önünde beklemeye devam ediyor.
Of. Bir fake daha mı?
Something rahatsız edecek mükemmel bir paranoya atladı öne jawgemo. Kill aldı, Jinggg'in de farkında Jinggg. Takası alan isim buradan çıkıyorlar.
Dönüyorlar. Fake.
Son hızla C'ye gitmeye çalışacaklar. B'ye sızan Boostio var ve mindfreak burada hata yapabilir.
B'de Boostio var.
mindfreak bir flash gelecek.
Yeri çok iyi.
Öncesinde pick geldi. Boostio şansı, tekrar şansını deniyor. 11 cana kadar düşmüştü Demon One f0rsaken'ı yakaladı ve Boostio'nun yolunu açtılar.
Çıktı oradan Boostio. İnanılmaz. Boostio çıktı oradan şelaleden. Bu arada ikinci fight'ta ısrar etmese 100 canı vardı hala. Zaten tek atmıştı ama hemen can tazeleme geliyor. Ethan her zaman olduğu gibi destekte. Jinggg'in infosu alındı. Yakın mesafe Boostio bir skor daha çıkardı. Davai tek başına 1'e 4'te. Yani EG çok iyi bir tabanca round oynadı bu arada.
Kişiyle başlattı ve f0rsakeN şu an C'ye doğru koşan Boostio'nun farkında ama Buraya bir smoke daha bırakıldı galiba ya da bir çekme olarak kullanabilir. Çekme olarak kullanıyor. Boostio'yu yakalamak üzereyken Flash harika zamanlamayla geldi.
Flash var.
Üzerine kalabalık bir şekilde uçlar, yerden rifle alınacak ve C-Site'e yakın Jinggg var. Birden fazla vurabilir mi Jinggg? 51 canı kaldı. Gelen bomba patlamak üzere ve takas Ethan tarafından alınırken jawgemo ulti açtı. Yakına kimse giremeyecek belli bir müddet.
O spawn atar mı? Spawn'da oyuncu var, atarsa ekstra olabilir ama sol atmayı tercih etti. Yalnız Something şimdi smoke'tan çıkacak gibi dash'ini de aktif hale getirdi. Yürümeye başladı ama jawgemo hazır çünkü kendisinin yaptığı hareketler bunlar.
Gerek yok böyle bir riske sanki burada.
Rakibinin de aynısını yapacağını düşündü. Smoke çıkışını bekledi. Ve avantaj şimdi. EG'ye geçiyor Ethan spawn'la. Plant'ı aldı. Main'den yürüyecek oyuncu var. Bu arada mindfreak iki oyuncunun infosu var. Davay 1 vs 1'e kadar getirdi. Demon1!
Devrede! Demon da devrede.
Bu fight'ları kaybetmiyor.
Zaten hani agresif bir yapısı var ama bu tepkiler şu an maçın gidişatından ötürü oldukça agresif ve jawgemo İki entry ile C-Site'in kapılarını aslında arkadaşlarını açtı ama hemen girmeyi tercih etmediler.
Evet. Hissediyor.
Hiçbir acelesi yok EG'nin. İlk yarıdaki kaosa, Paper Rex'in müsaade ettiği kaosa onlar asla müsaade etmek istemiyorlar.
Evet. Ve yine oyun temposunu hemen yavaşlattılar. Evet, C'ye daha kalabalık geldi Paper Rex ama şimdi Kaplan sonrası backside'de info alınacak ve onu yakaladı. Isırdı da Smoke içerisinde bir flash bırakıyor ama smoke çıkışında büyük sorun var. Bu arada mindfreak zaten vurulmuş. jawgemo 3. kill.
Ultiyi yeni kullandı jawgemo. Ultiyi yeni kullandı jawgemo.
Deminki round. Aynen.
Evet. Ultisi geliyor jawgemo'nun.
Bir tane puana ihtiyacı var ki C0M son kill aldı.
Kuzey Amerika takımlarının ara ara yine iyi işleri oldu. Belki de son şampiyon olacaklar. Yine jawgemo. Site'a ultiyle geldi. Bir yer gök aynı da burada harcanılıyor ve jawgemo yakını da kontrol etti. Ultiyi bıraktı. Bıraktığı yerde kimse yok. Bütün oyuncular B'den geliyorlar.
Oo.
İnanılmaz. Retake'i buradan 5 kişi yapmak gerçekten inanılmaz olacak. Bakalım site'e ulaşabilecekler mi? Bir yıldız bırakıldı. C0M. Yakını taramaya devam ederken isabet bulamadı ama Jinggg canı 41'e kadar düşmüş vaziyette, bombası var. Bunu Com'un üzerine doğru atabilir kör bir şekilde. Hemen solda bir başka oyuncu söz konusu. İki tane kill buldu Paper Rex. Yanıt Ethan'dan.
Demon One'ı bilmiyorlar.
Demon arkada. Davay bir tane daha yakaladı. Boostio hayatta. Demon One hayatta. Demon One'dan temiz bir vuruş. Ve şu an bir gözümde Boostio'da ama mindfreak arkasından geldi. Demon One arkayı çıkartıyor. Yerde yıldızı yok.
Çekme.
Şimdi bırakacak. Yarıya kadar alınmıştı. Hızlı olması lazım.
Oo.
mindfreak yakalıyor onu.
Yani zaman var ama gidiyor şu an EG. Kaplan'ı da duydular.
Tek oyuncu gördü Kaplan. Ama o hareket gelecek. Paper Rex'ten hareket gelecek. Derin bir flash geldi. Fake geldi. Nade geldi üzerine. Kim çıkabilecek diye bakıyorum. Jawgemo'nun kill'i çıktı. f0rsakeN kör. Jawgemo yakalamaya gidebilir. Ama kaçtığını fark etti. Rakibinin hiç zorlamadı burayı.
Ama EG böyle. EG ilk kill aldıktan sonra Paper Rex gibi çok zorlamıyor. Zaten burada ana maksat Boostio'ya orbu aldırıp ulti kurabilmek. Bu ultiyi kurduktan sonra da bu site'ı rahatlıkla ele geçireceklerdir.
C0M'un çok klasik bir lurk'ü var burada. Her Lotus'ta kullanıldığı pozisyonda ama şimdi perde arkasından yürüyecek mindfreak. Kapı da kırık. O plant alırken buraya kimse bakmıyor. Info da gelmemiş büyük ihtimalle C0M'dan. Şimdi fark edildi. Jawgemo oraya doğru geldi. Yani kill bile vermeyebilirdi. Mindfreak iki kişi birden vurabilirdi orada.
Evet, Davay 50 canda yakın mesafeye yakalandı.
Of, jawgemo!
Operatörün üzerine gitti jawgemo. Round'un kahramanı jawgemo.
Aman aman!
EG tekrar öne geçmeyi başardı. Kaldı 3 şampiyonluk için.
Kesinlikle ve kendi tarzı. Yani biraz değişik böyle biliyorsun. Bazen zıplıyor, bazen aim fight'e giriyor. Jawgemo bu arada Something'i bulabilirdi. Çok yakınından kaçırdı. Bu fight'ı hemen can tazeleme var Davay'dan. Ve sonrasında yine aim fight'e girecek Something. Bu arada jawgemo spawn'a kadar yerleşti. Smoke'tan pushlayacak gibi sızdı.
Sızdı.
Hissetti. Oraya doğru Jinggg bakarak geliyor yalnız. Çok da tabii zorlamayacak.
Ha, bakmıyorlar, sızdı.
Sızdı. Oo, yürümüş ama bakıyor oraya doğru şu an. Mindfreak. Silahın ucunu gördü. Info yok mu? Info niye yok?
Jawgemo! <laughs>
Mindfreak niye söylemiyor? <laughs>
Söylüyor da galiba tam anlamıyla hani meramını dile getiremedi ve
Ya tabii ki anlık yani. Hop <laughs> kayarak. Güzel bir plant gördük Ethan'dan.
yer çekimi çok işlevsiz oldu sanki yani.
Orada <laughs> yerini değişti.
İmha eden oyuncu için olur da Plant'te Spike da kayıyor biliyorsun ve Ethan flash peek var. Ethan rakibi iyice dürttü, rahatsız etti. Mükemmel bir sarsma. Yakına flash peek atacak Ethan, bu flashla birlikte arkadaşını oynatabilir. f0rsakeN kill'i çıkardı. Ethan o da yakalanıyor site'de. 2 ve 3'e geldi bir anda. Demon One. Site'de bir yıldız olsa gerek. Kullandı bunu, yarıya kadar alınmasına müsaade etmedi Demon One. Yer gök aynı dağılacak ya, bundan geldiğini tahmin etmeyebilirler. Burada C0M'un ilk oyuncuyu düşürdü. Sadece bir oyuncu kaldı, onu da yakaladılar. Demon One ve C0M işbirliğiyle EG tekrar farkı 2'ye çıkardı.
Bir turnuva kazanmak çok zor.
Bir Raze ultisi Jawgemo'dan!
Oo, havada vurdu.
Havada yakaladı Something'i! Jawgemo'nun repertuarında ne yok ki? Mükemmel bir Raze performansı bugün Something. Uçtu, havada kaldı, kuş gibi vurdu Something'i jawgemo.
Oyun B'ye döndü.
Ve artık bu entry'nin ardından B site almak çok zor olmasa gerek. Bir Odin var. f0rsakeN'ın yeri belli. Dikkatli olması lazım. Prefire gelebilir. f0rsakeN peek'e gidiyor. Vurdu belki ama Jawgemo'dan gelen takas.
3 ve 3 için yaklaşacak. İş sürenlerin ardından vurdu rakibini. İki oyuncu tekrar roundu çevirebilecekler mi? Demon1 yine olayların içerisinde. Plant alındı. Davay. Kom çürüme etkisi bıraktı. Davay ardından çıktı vurdu. Taktiksel oynanılıyor. Tek başına kaldı mindfreak. Şampiyonluk için muazzam bir round olur. Mindfreak geldi yakına doğru. Bu clutch yapabilir mindfreak ama Demon1.
Clutch kaybetmiyor.
Demon1 modu açtı. Ve iyice kupanın bir ucundan artık tutuyor. Elini kaldırdı diğer kulübüne yöneldi. Şampiyonluk sadece bir round uzaklıkta. 3 tane şampiyonluk puanı var. Champions 2023 şampiyon olabilmek için.
Paper Rex'in ekonomisi hala iyi.
jawgemo.
Ama şu an büyük bir sorun var Paper Rex tarafında. f0rsakeN 25 kaldı. Davay'dan heal alabilecek mi diye bakıyorum.
Ya jawgemo köpek balığı gibi kan kokusunu aldı.
Hemen spawn'a gitti.
f0rsakeN'ın üzerine gidiyor. Demon1 elinden kaçırdı belki o da Something'i.
Plant
85 canla Something. C-Site'ı kaybettiler. Plant var. Viper ultisi açılmış vaziyette. Paper Rex bu roundu nasıl kazanacak? Jinggg'teki ultinin muhakkak iyi kullanılması lazım. Açılan bir tane smoke'uma doğru Jinggg yakına kadar geldi. Bu ultiden sonra çıkartıyor ve Ethan'ı yakalıyor. Boostio smoke'ların içerisinde inanılmaz bir kaos var. Demon1 silahın ucunu gördü. mindfreak Boostio'yu yakalamayı başarmış ve C0M in içerisinden çıktı. Rakibini buldu. Yine takaslarla birlikte şu anda tek başına kaldı Demon1 ve rakiplerinin canı Viper ultisinden çıktıkları için yeni tazeleniyor. Something döndü. Demon One'ı vurdu. Burada bitmedi. Son söz henüz söylenilmedi.
tarafında çok fazla bir ultisini görmeyebiliriz. Belki f0rsakeN'da bir ulti gelebilir. Hemen B önünden jawgemo'ya ulti küresi aldırılıyor ki özellikle hedef bir sonraki round.
Aynen öyle. Bu gitse bile.
Alarm bot bırakıldı bu arada smoke içerisine. Boostio'dan.
Şimdi Something burada f0rsakeN alarm botu aldı. Riskli hareketler bunlar. Yakında oyuncular var. Geriye çekildiler.
Ya,
C'yi bırakabilirler ama tabii Something dash'ine güveniyor ilk aksiyondan sonra.
bir flash peek'le biterlerdi bu arada.
Dediğin gibi tekrar bir yıldız bırakıldı, alınacak. f0rsakeN ilkili aldı. Something dönemedi.
Oy!
Duvara çarptı Something.
Kaçamadı!
Bu duvar. Bu duvar. Belki de Paper Rex'in çarptığı duvar olacak. Bu roundda böyle bir hatanın yapılmaması gerekiyordu. Kaplan'la Ethan rakibini kovaladı. Yakalayamayacak. Oyun tekrar soğutuluyor EG tarafından ve
3 rifle'ı yine aldılar.
iyi bir silah gücü var.
Oo, bir Omen ultisi geldi. A lobby'den info almaya çalışıyor mindfreak. Bozdu ultiyi. Ama pek bir şey görmemiş olması lazım yakında diye düşünüyorum. Ve şimdi yıldızlardan sonra A'ya backup gelecek. 3 tane yıldız bıraktı A'ya doğru. Acaba fake olarak kullanıp B'ye mi dönecekler? Bunu çok fazla uyguladılar ama bu sefer girecekler gibi jawgemo uçarak girdi. Rampa tarafında bir rakibi var. Neydi? Orayı mı atacak acaba? Oraya bir asit havuzu geldi ama peeklemesin diye.
Buraya atsa
Evet. Yani ring testi atsa bitmişti zaten Davay. Ama tabii bilmiyorlar. Buraya yaklaştı geldi. C0M ve rakibine kill verdi. Demon'dan kill var. jawgemo ultiyi boşa atmış.
bu kritik.
3'e 3'te retake başlayacak. Jinggg rampadan geldi. Demon1 oraya crossluydu. Daha doğrusu Gökay'ın arkasında crossluymuş. Yürüdü geldi Jinggg. Tek başına kaldı ve Demon1 bitirdi. Evil Geniuses kendi evinde Champions'ın şampiyonu olmayı başarıyor.
Şampiyon. Valorant tarihinde ilk Masters turnuvası Sentinels tarafından kazanılmıştı bir Kuzey Amerika takımı tarafından ve son büyük uluslararası turnuvada Kuzey Amerika'da düzenlenen